Sayın seyirciler, 29 Ekim'le yükselen örgütlü halk hareketini bastırabilmek için AKP iktidarı bütün kuvvetlerini devreye soktu. Önce medya üzerinden CHP İşçi Partisi'nin peşine takılıyor haberleri geldi. Ardından Tayyip Erdoğan ve Abdullah Gül çift başlılık tartışmasını başlattı. Ancak bu tartışmalar 29 Ekim'deki kararlılığı bir üst aşamaya taşıdı ve 10 Kasım'da saat 9'u 5 geçe Ankara yine örgütlü bir halk hareketine hazırlanıyor. Şimdi de devreye Ertuğrul Özkökler, Murat Belgeler girdi. Amaç devrimci çözümü bastırmak. Bu da devrimci iradenin önüne geçemeyince Ergenekon Mahkemesi ve gizli tanıkları devreye girdi. Eski PKK yöneticisi Şemdin SAKIK gizli tanık Deniz olduğunu açıkladı. Sakık'ın hedefinde milyonları Ankara Ulus'a toplayan İşçi Partisi ve Genel Başkanı Doğu Perinçek vardı. Perinçek de bugün AKP iktidarına karşı partilere birleşme çağrısı yaptı. Önce Silivri'ye gidiyoruz. Evet, Ergenekon davasında gizli tanık Deniz'in eski PKK yöneticisi Şemdin SAKIK olduğu ortaya çıktı sayın seyirciler. PKK'nın eski ikinci adamı olan Sakık'ın duruşmada kimliğini açıklayarak yurtseverlere iftira atacak kadar ileri gitmesi tepkilere yol açtı.
PKK Ergenekon davasını destekliyor. PKK Ergenekon soruşturmasını destekliyor. PKK Ergenekon kovuşturmasını destekliyor. PKK sizden en yüksek cezaları kesmenizi istiyor. Yılanın başını ezmenizi istiyor. Bu yetmez mi?
PKK'nın ikinci adamı iken yakalanarak Türkiye'ye getirilen Şemdin Sakık'ın Ergenekon davasında gizli tanık olduğu ortaya çıktı. Gizli tanık olarak ifade vermek için duruşmaya getirilen SAKIK, açık kimliğiyle ifade vermek istediğini ifade etti ve kimliğini açıkladı. Tutuklu yurtseverler Sakık'ın ifadelerinin dinlenmesine katili dinliyoruz sözleriyle tepki gösterdi. Davada tutuksuz yargılanan İŞÇİ PARTİSİ Genel Başkan Yardımcısı Ferit İlsever, Sakık'ın iftiralarını 29 Ekim'de ortaya çıkan iradeyi karalama kampanyası olarak değerlendirdi.
Şöyle girmeden köşe baskısına baktığımda ekonomisinden sporuna kadar gazete başlığını görmek mümkün. Gazetenin
29 Ekim'de büyük bir güç olarak ortaya çıkmış olan ve 10 Kasım'daki büyük hazırlığıyla da bugün bütün dikkatleri üzerine almış olan İşçi Partisi'ni karalama çabası ilk akla gelen şey. Bu amaçla oraya getirildiği besbelli bir şey. Bir tepki de terör örgütü yöneticisi olduğu iddiasıyla tutuklanan 26. Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'dan geldi. Bugün Silivri'de Türk Silahlı Kuvvetleri ile PKK terör örgütü karşı karşıya bırakılmıştır. Bugün Silivri'de Türk ordusunun PKK'ya karşı yürüttüğü mücadele yargılanmaktadır. Bir tarafta ömürlerini PKK terör örgütüne karşı mücadeleyle geçiren Türk ordusunun komutanı ve karargahı, diğer tarafta bir dönem PKK terör örgütünün ikinci adamı durumunda olan bir terörist. Takdir yüce Türk milletinin.
Tutuklu yargılanan İşçi Partisi Merkez Karar Kurulu üyesi Erkan Önsel, Sakık'ın Başbakan Erdoğan'la aynı isimleri hedef almasına dikkat çekti. Başta Doğu Perinçek olmak üzere Tayyip Erdoğan kimleri hedef almışsa Şemdin SAKIK da aynı suçlamalarda bulundu. Bu bir psikolojik savaştır. Korku dağları sarmıştır ve Tayyip Erdoğan gizli tanık odalarına sığınmıştır. Sakık'ın savcılık ifadesinde İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek hakkındaki iddialarına rağmen Perinçek duruşmaya getirilmedi. SAKIK duruşmada da Perinçek'e yönelik iftiralarda bulundu. Ancak İşçi Partisi avukatlarına söz vermeyen mahkeme heyeti avukatların Perinçek'in duruşmaya getirilmesi talebini de reddetti. Eski PKK yöneticisi Şemdin Sakık'ın Ergenekon duruşmasında verdiği ifadede Kürt açılımları için AKP'ye teşekkür etmesi ise dikkat çekti.